Canlar merhabalar. Tarih videolarımıza başlıyoruz canlar. Böyle önemli özelliklere vurgu yapacağız. Altını çizeceğiz. Başlayalım. Zaman önemli. Hadi bakalım canlar. İlk olarak tabii ki İslamiyet öncesi Türk tarihiyle başlamamız gerekiyor. Hadi bakalım. Bakalım neler diyeceğiz. Şimdi canlar, İlk olarak ne yapıyoruz? İslamiyet öncesi Türk tarihi dedik. Ve ilk olarak klasik bir başlığımız var zaten biliyorsunuz. Türk kelimesinin anlamı. Arkadaşlarım bu Çin kaynaklarında miğfer. Miğfer ne? Miğfer kafaya takılan o başlığın adı. Demek ki askeri özelliğimize vurgu yapılmış. İran kaynaklarına göre güzel insan. Evet, güzel insanlarız. İranlılar doğru demiş. Uygur kaynaklarında güçlü, kuvvetli. Ziya Gökalp'e göre töreli nizam sahibi. Biliyorsunuz canlar, Ziya Gökalp Türk sosyolojisinin kurucusudur. Türkleşmek, İslamlaşmak, muasırlaşmak, işte Türkçülüğün esasları, Kızıl Elma gibi önemli eserlerini de hatırlamakta fayda var. Bir diğer önemli isim de arkadaşlarım Van Beri. Van Beri'ye göre Türk kelimesinin anlamı neymiş canlar? Türemek. Bence e, doğru tanımı yapan galiba Macar'dı. Van Beri yapmıştır. Evet, türemekte üstümüze yok. Bunun en güzel örneği arkadaşlar, işte biz e, ellili altmışlı yıllarda Acı Vatan Almanya'ya gittik. elli kişilik gruplarla. İşte e, kara trenlere binip gittik. Ama şu anda nüfusumuz orada dört milyon belki daha fazla. Dolayısıyla türemekte üstümüze yok canlar. O konuda gayet iyiyiz. Peki, devam edelim canlar. Sırada ne varmış bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlarım biz biliyorsunuz bizim ana yurdumuz Orta Asya. İşte kuzeyde Sibirya, güneyde Himalaya, doğuda Kingan Dağları, batıda Hazar Denizi. O büyük coğrafyanın adı Orta Asya, ana yurdumuz. Tabii biz çeşitli sebeplerden dolayı orayı yavaş yavaş terk ediyoruz. İşte bu terk etme nedenlerimiz neler? Bir, iklim değişikliği. Evet, artık kuraklık. Tabii kuraklığı sadece sıcaklık olarak algılamayın arkadaşlar. Eğer bir yer aşırı derecede soğuksa orası da kurak. Bir diğeri e, yağmur yağmıyor. Öyle gidelim. Otlaklar azaldı. E, biz hayvancılıkla uğraşıyoruz. Hayvan terli. Yem yok.
Bir diğeri hayvan hastalıkları. E, yem yoksa, e, su yoksa çeşitli hayvan hastalıklarıyla mücadele etmek zorunda kalıyoruz. E, nüfusun artması, Vámbéry ne demişti? Türemek. E, doğruymuş. Boylar arasındaki siyasi mücadele, yani dışsal faktörler olduğu gibi içsel faktörlerde de halen sıkıntı var. Birbirimize de giriyoruz. Çin ve Moğol baskısı ve baş düşmanlarımız, yeni yerler keşfetme arzusu, yani bir merak duygumuz arkadaşlar her zaman olduğu gibi devam ediyor. Acaba diyoruz bu dağın ardında ne var deyip orayı aşıyoruz. Acaba bu denizi aşınca ne var? Öyle öyle arkadaşlar dünyayı dolaştı. Peki bu gibi sebeplerden dolayı göçüyoruz. E, göçtük. Ne oldu? Bakalım ne olmuş? Arkadaşlarım, Orta Asya'nın nüfusu azaldı. Yani doğal olarak. Bozkır kültürü geniş alanlara yayıldı. Türk kültürü diyebilirsiniz. Ee, işte Almanya'da özellikle uyarıların Türkçe olması ilginçtir. Ee, çimlere basmayın, çerez kabuklarını atmayın, yere tükürmeyin. İşte arkadaşlar biz kültür olarak tüküre tüküre dünyanın dört bir yanına gidiyoruz. Göç edilen yerlerde de yeni devletler kuruldu. Çünkü bizim bir bağımsızlık duygumuz var. Bu bağımsızlık duygusu, teşkilatlanma becerisi kısa sürede arkadaşlarım devletlerin kurulmasını da ne yapacak? Sağlayacak. İşte en güzel örnek Avrupa Hun Devleti olacak. Peki, bu bizim için arkadaşlarım bir girişti. Şunu da bir söyleyelim. Videoyu öyle bitirelim. Kısa olmasını istiyorum canlar. Tabii biz dünyanın dört bir yanına dağılınca ve Türk tarihini incelemek oldukça güçleşiyor. Arkadaşlar bir Çin tarihini inceleyecekseniz e, Çin'in yeri e, günümüzde de öyle. İşte milattan öncelere de gitsen aynısı. Dolayısıyla incelemek kolay. Ama bizimkiler öyle değil. Bir Türk kültürünü incelemek istiyorsan Macaristan'a da gideceksin, Moğolistan'a da gideceksin, Hindistan'a da gideceksin, Sibirya'ya da gideceksin. Dolayısıyla Türk tarihini incelemek zorlaşmıştır. Gittiğimiz yerlerde de canlar askeri alanda etkiliyoruz toplulukları. Onun dışında da genellikle etkilendik. Özellikle din konusunda ayran gönüllüyüz. Girmediğimiz din kalmadı. Önce bir dinliyoruz. Kafamıza yatarsa devam ki. Yoksa bırak gitsin. Ne olacak yani? Peki canlar, bu bir giriş videosu olsun. Daha sonra İskitlerle, Avrupa Hunlarla, kavimler göçüyle yola devam. Diğer videoda görüşürüz canlar.